Bütün insanlık önümde diz çökecek. Hepinizi mahvedeceğim. <laughs> Şimdi iskelet ordumu kurmam için hepiniz bana teslim olacaksınız. Hadi bakalım insancıklar. İn bakalım aşağıya kadın. Bana canlı lazımsın.
Lütfen bana bir şey yapmayın ne olursunuz.
Evet, güzel. Ha, düştüm. Bana bak kadın. Burada kal ve bana diz çök. Askerim olacaksın.
Lütfen ateş etmeyin. Ne olursunuz. Lütfen yalvarıyorum size.
Tamam be, ateş etmeyeceğim. Bana canlı lazımsın dedim ya. Şimdi daha fazla insan lazım. Laboratuvarımda hepsini iskelete çevireceğim. <laughs> Hadi bakalım. Nerede bu insancıklar? Gelin gelin. Bayağı bir insan topladım. Biraz daha gelirse bütün dünyayı ele geçirebilirim. Örümcekle şimşeğe de göstereceğim sonra. Onlarla ayrıyeten ilgileneceğim. Bana bak, diz çök insan. Emrediyorum sana.
Tamam efendim, diz çöküyorum.
Aferin adam ol. İn aşağı be, in aşağı. Bana canlı lazımsın. Şu saçma arabalarınızla böyle park edelim. Daha sonra yakacağım bunları. İnsan, in aşağıya. Sana diyorum.
Hayır lütfen bir şey yapmayın bana.
Ah. Evet, güzel. Bayağı bir insan topladım. İn bakalım aşağıya.
Hayır vurmayın.
Vurmayacağım, bana lazımsın dedim. Şunu da park edelim. Güzel. Şimdi biraz daha insan olursa bu iş tamamdır. İskelet ordumu baştan kurabilirim. İn aşağıya. Şu saçma kamyonunu da çekeyim. Heh. Hey, ne yapıyorsun adam? Az kalsın yaralanacaktın. Diz çök. Emredersiniz efendim, diz çöküyorum. Aferin. İnin aşağıya insanlar. <laughs> Ortamı biraz ısıtalım. <laughs> Ah! Ne yapıyorsunuz be? Ah! Durun, ne yapıyorsunuz? Ah! Bu insanlar ne kadar saçma yaratıklar. Hiç laftan anlamıyorlar. Şimdi şu diğer insanları da laboratuvarıma götüreyim. Hepsinin etini alacağım ve geriye kemik kalacak. <laughs> İn aşağıya evlat.
Sana diyorum insene. Dilini mi yuttun, konuş.
Lütfen, lütfen bana bir şey yapmayın, ben bir şey yapmadım.
Tamam tamam. Bana lazımsın zaten. Asker olacaksın. İn aşağıya hadi. Ha, aynasızlar geldi demek. Şu polislere hadlerini bir bildireyim. Demek Venom'la uğraşırsınız ha. Siz kimsiniz be? Ben ki kötülerin kötüsü, güçlülerin güçlüsü Venom. <laughs> Ortalığı darma duman ettim. Ah, bu polisler bana lazım. Ateş et, ateş et bakalım, ben kurşun işlemem. Gel bakalım buraya, seni tokatlayacağım, bayıltacağım. <laughs> Hadi bayıl bakalım. Aa, güzel hareket. Sizden güzel asker olur. Sen de gel buraya, bayılacaksın. Askerim olacaksın. <laughs>
Anladım örümcek. Demek Venom iskelet ordusu kuruyor ha. Bu bilgiyi nereden aldınız?
Dostum dediğim gibi polis telsizinden duydum. Venom ortalıkta böyle bir şeyler söylüyormuş ve bir tane tüneli de kapatmış, birbirine katmış. Hemen yardım etmelisin bize gümüş sörfçü.
Tamam örümcek, rahat ol, sakin ol. O Venom'a haddini bildireceğim. Gümüş sörfümü de alıp onun bütün iskeletlerini paramparça yapacağım. Demek insanlara zarar veriyor ha.
Dostum zarar vermiyor ki. İnsanları iskelete çeviriyor üstelik.
Şu kahvem bir bitsin, hemen yola çıkacağım.
Evet çocuklar. Güzel güzel, bak ne güzel oldunuz. Böyle iskelet iskelet. <laughs> İn aşağı, sen de iskelet olacaksın. Şu adamı iskelet yapın çocuklar.
Emredersin patron.
Aferin, güzel. Sen de in aşağıya adam. Bu adamı da iskelet yapın çocuklar.
Hemen yapacağız patron.
Aferin aferin. Hadi bakalım kemik yiyonları. Gidiyoruz. Daha çok insan lazım bize. Ordumuz daha da büyümeli. <laughs> Güzel. Paramparça edeceğiz. Bütün dünya iskelet ordusuyla başa çıkmaya çalışacak. Ama zafer bizim olacak. Venom ve iskelet ordusu. <laughs> Hadi çocuklar, iş başına.
Emredersin patron.
Güzel. Bayağı bir iskelet adamım oldu. Umarım zayiat vermeyiz. Şurada bir iki insan daha var. Onları da iskelet yapalım. Çocuklar alın bunları. Alın bunları, iskelet olacaklar. Orduma katılsın. <laughs> Şimdi bu polisler nereden çıktı be? Yine mi geldi bu aynasızlar? Hepsini uçuruyoruz çocuklar, yardım edin bana.
Emredersin patron.
Emredersin patron.
Çocuklar, uygun adım, marş marş. Hadi bakalım. Şimdi saldırı zamanı. Bütün polisleri alt edeceğiz ve bu şehri ele geçireceğiz. Daha sonra Şimşek'le örümceğin işini bitireceğiz. Tamam mı? Tamam patron, tamam patron. Tamam patron. Emredersin patron. Hadi bakalım çocuklar. Gidiyoruz. Size güveniyorum aslanlarım benim. Bana daha fazla insan getirin ve hepsini iskelet yapalım. Hadi ordumuz büyüsün. Saldırın askerlerim. Savaş başlasın. Patronu koruyun çocuklar. Çocuklar, bana bazukamı verin. Buyur patron. Güzel. Helikopteri indirdik. Şimdi diğer helikopterleri de indirin. Ben şu polisleri aklayacağım çocuklar. Bunlara ihtiyaç yok zaten. Hadi bakalım çocuklar. Bu insanları bana canlı getirin.
Emredersin patron.
Ben de o sırada şu helikopterleri aklayayım o zaman. Nerede bu helikopter? Ya hala bana ateş açıyorlar. Ya orduma katılırsınız ya da sizi mahvederim polisler.
Venom, kanun namına teslim ol. Venom, seni son kez uyarıyoruz. Ateş açacağız ve ordu da birazdan burada olacak. Teslim ol. Seni son kez uyarıyoruz. Kanun namına teslim ol.
Venom teslim olmaz sizi pis insanlar. Siz kimsiniz be? Hepsini yok edin çocuklar. Bir tane canlı bırakmayın. <laughs> Tam 12'den. <laughs> Gel bakalım gel. Demek ateş açarsın bana ha. Güzel. Hepsini bitirdik. Hadi çocuklar hadi acele edin. İnsan toplayın bana. Ah iskeletçiklerim. Yaralanmışlar ya. Tüh. Hemen de dağılıyor bunlar. Ama bayağı güçlüler. Hepinizi mahvedeceğim aynasızlar. Alın bakalım. Kimse beni yenemez. Bunu pis kafanıza sokun. Hadi çocuklar hadi. Geri çekiliyoruz. Çok zayiat verdik. Hadi. Sakın ateş etmeyin ona. O kadını alın. İskelet yapacağız.
Emredersin patron.
Al bakalım be. Ah ıskaladım. Bir daha. Bu sefer işi bitti. Hadi çocuklar geri çekilme vakti. Çok zayiat veriyoruz. Evet başka kimse kalmadı. Hadi laboratuvara dönüyoruz. Daha fazla asker yapalım. Ah çekil kenara be. Seni böyle mahvederim. Hadi aslanlarım gidiyoruz.
Emredersin patron. Emredersin patron.
Seri olun çocuklar, seri olun hadi. İçeride bize bir şey yapamazlar. Buraya girmek cesaret ister. <laughs> Güzel. Ne güzel bir manzara be. Tünel bizim için büyük bir kaynak. Hadi çocuklar gelin, etrafımda toplanın.
Geldik patron. Acele edin çocuklar, çabuk gelin.
Geri kalan nerede? Bu kadar mısınız? İki kişi mi kaldınız?
Yok patron, onlar çatışıyorlar.
O da ne? Ah, insanmış. Hadi şu insanı da aklayın çocuklar. Onunla iskelet ordumuza katın, tamam mı? Etraf sakin gözüküyor. Daha fazla asker lazım bize.
Emredersin patron. Ben hepsini ayarlayacağım.
Tamam, seni yüzbaşı yaptım. Hadi bakalım iskelet kafa. Göreyim sizi.
Aman Allah'ım, neler oluyor ya? Bu Venom yine neyin peşinde? Bu insanları neden iskelete çeviriyor? Ama ona gününü göstereceğim. Az kaldı. Yerini nasıl olsa tespit ettim. Senin işini bitireceğim Venom. Kimse seni elimden alamayacak. Bekle bakalım. Gümüş sörfçü geliyor.
Çocuklar vakit geldi. Bütün herkes bize saldıracak. Çok dikkatli olmanızı istiyorum. Tamam mı iskelet kafalar?
Emredersin patron. Vereceğin görevleri bekliyoruz.
Güzel, güzel. Vereceğim görevleri bekleyeceksiniz tabii.
Demek buradasın ha seni hain Venom. Şimdi işini bitireceğim. Kimse seni elimden kurtaramayacak. Bakalım o zaman ne yapacaksın? Vay be, ne yapmış buraya? Şuna bak, tüneli ne hale getirmiş. Önce ufak bir araştırma yapmam lazım. Mekanı hiç bilmiyorum. Şöyle bir zıplayalım bakalım. Vay canına. Ne yapmış bu buraya? Ama Venom hayatında çok pişman olacağı bir şey yapmış olduğunu anlayacak.
Oo, gümüş sörfçü. Demek ordumuza katılmaya geldin ha?
Bana bak Venom, teslim ol. Hemen o iskeletleri de teslim et, tamam mı?
Bana bak gümüş yüzük. Seni mahvederiz.
Demek beni mahvedersin ha?
İyi izle o zaman. <laughs>
Hayır, hayır, hayır. Ah.
Sen ne sandın? Artık insanları da kontrol edebiliyoruz. <laughs> İskelet olmalarına gerek yok. Ama iskeletlerim ölümsüzdür. Seni de mahvedeceğiz. Ya bize katılırsın ya da düşmanımız olursun.
Bana bak Venom, teslim olacaksın. Ben senin dostun değilim, tamam mı? O pis işlerine beni alet edemeyeceksin. Siz şimdi görürsünüz. Gelin bakalım buraya iskelet kafalar. Demek size bir şey olmuyor ya. Ne oldu Venom? Yapıştın yere.
Çocuklar vurun. Vur emri veriyorum. Hadi ateş edin.
Ateş edin, ateş edin. Ben kurşun geçirmiyorum nasıl olsa. Hadi bakalım iskelet kafalar. Paramparça edeceğim hepinizi. Al bakalım. Demek öyle ha iskelet kafa. Sen de gel buraya. Kaçamazsın benden. Al. Sen de gel buraya iskelet. Hepinizi perişan edeceğim. Hiçbiriniz benden kurtulamayacaksınız. Venom, seni son kez uyarıyorum. Teslim ol.
Ben kimseye teslim olmam. İskeletler sörfçünün işini bitirin.
İstediğin kadar emir ver ama adamların seni dinlemiyor anlaşılan. Birbirine ateş etmeye başladı şapşal Venom.
Ah kemik kafalar. Ne olacak?
Hepsini un ufak edeceğim şimdi. Sen de gel, sen de. Demek ateş ediyorsun bana. Al bakalım. Al. Ne kadar çok iskelet yapmış bu Venom. Venom gel dedim sana. Teslim ol.
Git başımdan.
Demek gideyim başından ha. Kusura bakma dostum. Gitmeyeceğim.
Sörfçü ortalığı birbirine karıştırdın. Adamlarım beni dinlemiyor artık. İş işten geçti. Başın derde girecek.
<laughs> Başım derde girecek ha. Kimin derde girdiği belli. Gel bakalım kuru kafa. Hayır, hiçbir şey de olmuyor bu kuru kafalara ya. Tekrar canlanıyorlar. Benimle geliyorsun Venom.
Seninle bir yere gelmem.
Peki o halde biz de silahımızı değiştiririz. Bunu siz istediniz çocuklar. Bakalım şimdi ne olacak? Hepinizi un ufak edeceğim. Hop. Gel bakalım kuru kafa. Anlaşılan bu silah da iş görmüyor. Hemen bazuka alayım. İşte güzel bir deneme. Burada bir tane kuru kafa bırakmayacağım. Hepinizle mücadele edeceğim. Kurtulamayacaksınız benden.
Nereden çıktı bunlar ya? İşimiz var yani. Nasıl bitireceğim ben bunları? Şuna bak, bazuka da etki etmiyor. Ama ortalığı biraz alevlendirelim. İnsanlara demek kötülük yaparsın Venom.
Kes sesini gümüş sörfçü. Bana yardım et.
Şimdi de benden yardım mı istiyorsun?
İskeletler beni dinlemiyor. Görmüyor musun? Bize ateş ediyorlar.
Kusura bakma Venom da hapsi boylayacaksın. Bu seni kurtarmayacak. Sen yaptın, sen çözeceksin bu işi. Hepsini mahvedeceğim. Gel bakalım iskelet. Of, olamaz, hiçbir şey olmuyor. Bu silahın da bir etkisi yok. Ah. Hepsini tek tek haklayayım diyeceğim ama olmuyor. Aklıma güzel bir fikir geldi. Tamam. Arabayla hepsini tek tek vuracağım. Hadi bakalım. Bu polis arabası büyük ihtimalle işe yarayacaktır. Şöyle biraz uçalım. Ve nerede bu iskelet? İşte orada. Vuralım. Evet. Bir daha vuracağım. Sizi kemik torbaları. Gel buraya Venom. Kaçamazsın. Hepinizi mahvedeceğim bununla. Teslim olun bana iskeletler. Oh, güzel. Kaç tane var yahu bu iskeletlerden? Vur vur bitmiyor. O Venom'u durdurmam lazım. O da bu iskeletlere müdahale edemiyorsa artık ne yapacağız bilmiyorum ki. Of, tek çare var. Nükleer silah kullanacağım. Eğer bunlar olmazsa nükleer silahlı işlerini bitiririm. Venom kaçma, gel buraya.
Git başımdan be gümüş kafa.
Ah! Olamaz, araba patladı. Hayır hayır, olacak gibi değil. Etrafta siviller de var. Olamaz. Hemen bir şeyler yapmam lazım. Hemen bir şeyler düşünmem lazım. Şurada polisler vardı. Merhaba memur bey, lütfen bana yardımcı olun.
Ne oldu Gümüş Sörfçü? Ne yapmamız gerek?
Hemen tüneli tahliye edin. Hiç sivil kalmasın. Nükleer silah atacağız. Tek çaremiz bu.
Geldik örümcek. Dostum lütfen dikkatli ol, tamam mı? Elindeki silah çok tehlikeli.
Sen hiç merak etme Şimşek. O iskeletlerin ve Venom'un işini bitirecektir bu nükleer silah. İşte bak, gümüş sörfçü de orada. Selam çocuklar, ne haber?
Hoş geldin dostum. Ne yapıyorsun bakalım?
Dostum hiç sorma, perişan oldum. Yani adamlara hiçbir şey olmuyor. Hepsi ölümsüz gibi bir şey. Tek kurtuluşumuz bu nükleer silah.
Sen hiç merak etme dostum. Bu nükleer silahla hepsini havaya uçurursunuz.
Hadi o halde gümüş sörfçü. Buradan bir yere ayrılma Şimşek. Hadi gel bakalım gümüş sörfçü.
Evet, ortalığı bayağı bir dağıtmış anlaşılan. Ama şimdi onun işini bitireceğim. Hanımefendi hemen dışarıya çıkın. Birazdan patlama olacak.
Tünel ağzına kadar iskelet kaynıyor örümcek adam. Lütfen kurtar bizi.
Tamam, sen hemen arka tarafıma geç. Hadi bitirelim şu işi.